İzmirli koyun ve keçi sütü üreticileri soğuk zincir sayesinde fiyat istikrarını yakaladı. Pazar payı her geçen gün artan süt fiyatını İzmirli üreticiler belirliyor.
İzmir'de 5 yıl önce koyun ve keçi sütünde soğuk zincir uygulamasına geçildi. Böylece hem sütün kalitesi korunmuş oldu hem de üreticinin tez elden ürünü elden çıkarma kaygısı ortadan kalktı.
Koyun ve keçi sütü soğuk zincire girdikçe fiyatlar üreticinin lehine istikrarlı bir hale dönüşüyor.
İzmir soğuk zincir uygulamasıyla fiyatlarda belirleyici konuma geldi.
3 yıl önce 70 kuruş olan süt bugün 1.60 kuruş oldu. 90 kuruş olan koyun sütü ise 2.25 kuruşa kadar geldi. Eskiden yerel mandıralar sütü topluyorlarmış. Önceden avans vererek biz bunu kırdık. Dedik ki üreticimizin fiyatını bilmesi gerekiyor.
Uygulama sayesinde küçükbaş hayvancılığına ilgi de arttı.
Bu standardı gören yeni yatırımcılar yeni yeni işletmeler kurmaya kalktı. Her yıl tonajlara baktığımızda bir artış var. Hemen bir örnek vereyim. 2013 yılı ile 2014 yılı arasında 4000 ton bir artış var.
Keçi sütü anne sütüne en yakın süt olarak görülüyor.